Arkadaşlar günaydın. Yeni video başlatıyorum. <laughs> Sabah sabah çok güldüm böyle. Bir sürü kargoyla uyandım. <laughs> Dedim ki herhalde ben YouTuber olmuşum artık. Olma aşamasındayım. Bunları şimdi sizle birlikte açalım diyorum. Birkaç parça daha aldım aslında ama onlar daha gelmedi. Biz bunları şu an açalım.
Vallahi sabah sabah onlarla karşılaştım. Aynen öyle. Ben bir bıçak gibi bir şey bulayım, geliyorum hemen. Bu arada bir önceki vlogu izlediniz mi?
Ee, orada neler vardı neler yoktu. <laughs> Şimdi burada mesela daha kilolu gösteriyorum aslında. Biraz kilo verdim ya, bir altı yedi kilo falan. Ee, fotoğraf attım işte Instagram'a falan. Ben, benim Instagram'ım e, çevreme, yani tanıdığım insanlara açık. Yani gizli tutuyorum şu an için. Belki sonra açarım ama. Ee, burada da böyle daha fazla insanla görüştükçe falan inşallah kısmetse. Çünkü biliyorsunuz saçma sapan insanlar yazabilir, e, takip edebilir, şey yapabilir. O yüzden o hoşuma gitmiyor açıkçası. Ama e, gerçekten beni burada takip edip e, isteyen olursa Instagram'da da kabul ederim. Neden etmeyeyim? <laughs> Şimdi ben şu Cigit'ten e, biliyorsunuz Eva böyle şey, bu tarz ürünleri seviyorum ben Eva için. Şimdi durun açacağım. Bir açsam konuşacağım. Ama yani ben yeni bir YouTuber'ım, kusura bakmayın. İdare edin beni canım. Neyse onu diyecektim. Kilo verdiğim için e, bir altı yedi kilo bile hakikaten e, fark etti. Buradan çok fazla belli olmuyor dediğim gibi. Ama e, yine de bir altı kilo insanın hayatını değiştiriyor. Tabii giydiklerimle de alakalıydı. Kot ve e, blazer ceket giydim. Göbüşümü de kapattım. Aynen. Şimdi Cigit'ten Eva'ya ne aldım arkadaşlar? Şu Eva'ya bunun aynısını almıştım. Şimdi bir büyüğünü aldım. Ee, normalde e, yirmi, yirmi dört ile otuz altı ay almıştım bir ara Eva'ya. Çok büyük geldi. Bu on sekiz yirmi dört ay tam şu an Eva'nın e, şeyinde. Bir de e, hem yazlık hem baharlık olduğu için Evoş'umu kullanması e, iyi olur dedim. Şöyle bir alt aldım Eva'ya. Cigit'ten hakikaten birkaç bir şey aldım. Ürünleri fena değil. Fiyatları bir tık daha uygun. Ben fiyat performans açısından da çok bakarım. Çünkü saçma sapan fiyatlar vermek istemiyorum hiçbir şeyi. Mesela kendimiz için bazen evet alıyoruz, ediyoruz filan ama bu ne yazıyor? Mağazayı takip ederek elli fotoğrafları yorum yaparak on T L kupon kazanabilirsin yazıyor. Kazanabilir miyiz acaba? Kazanalım mı? Bilmem. İyi bir şey mi bu?
Şimdi ben yeni galiba bu şeydi. Bir bakacağım da kolajen aldım arkadaşlar. Ama bunu kimseye önermiyorum açıkçası. Çünkü herkes e, farklı. Ben e, Kiper'in kolajenini kullandım. Fena değil. Memnun kaldım aslında. E, ama bizim ülkede yaşadığımızdan mı ya da normal insanlarda da mı böyle? Yani hep böyle bir kolajen kullanma. Bunu da e, baktım. doksan adet. E, bir bakacağım. Yani iyiyse eğer iki bin yirmi altıya kadar ım, şeyi varmış. Vitamin C, hyaluronik asit, zinc. Zinc demir demekti galiba. Biyotin ve selenyum var içinde. Ee, yani bunların hepsine bir bakmak gerekiyor. Yumurta zarı, yumurta kabuğu varmış bir de. Bir bunu da denemek istiyorum. Deneyince size söyleyeceğim. Bunu da açtık. Bir deneyelim bakalım nasıl. Bu ne? Bu ne? Bu hatırlamıyorum. Bunu da bir açalım. Vallahi siz neler yapıyorsunuz ya? Ramazan nasıl geçiyor? Ramazan böyle sessiz sakin geçsin istiyor insan değil mi? Oruç tutsanız da tutmasanız da. Eşim dün bizi yemeğe götürdü. İşte biraz süslendim filan. Bana da bir güzel geldi, iyi geldi. Çünkü her zaman evdeyiz. Ee, şey, Allah razı olsun, eşim de şey yapıyor. Ay bazen kavga ediyoruz. <laughs> Ediyoruz sonra da ama sana gönlümü alıyor kocam.
Aa, ben şey yapıyordum. Ee,
Arpa şehriye pilavı yaptım. Şöyle. Ee, bugün buna bir salata yapmayı düşünüyorum. Süzme yoğurdum yok ama normal yoğurdum var. Normal yoğurt yapacağım. Çünkü onu kullanmak istiyorum. Ee, bugün işte arpa şehriyeli, başka ne koymayı düşünüyorum? Kornişonlu, havuçlu, başka işte yoğurt, belki biraz mayonez ve hardal. Öyle bir şeyli, farklı, hem sağlıklı. Hadi bir sarımsak tabii ki. Sarımsağı çok seviyorum. Böyle karışık bir salata yapacağız.
Evet, e, arpa şehriyemiz de piştiğine göre bu neymiş? Aa, <laughs> şuna bak. Ay, çok çirkin. <laughs> Bu ne kız? Ay, şuna bak. Eva sevecek mi acaba? <laughs> Bu herhalde. Bu nasıl oluyor? Bir dakika. Eva'ya böyle şeyler alıyorum çocuğuma. <laughs> Ama nasıl kullanıldığını asla bilmiyorum. Ay. Ben bunu bir çözeyim. Ondan sonra size göstereyim. Şöyle bir oyuncak. <laughs> Ay Allah.
<laughs> Allah'ım neler yapıyorlar ya. Ama çok güzel gerçekten. <laughs> Trendyol pazar yeri. Buradan ne almışız? Hakikaten YouTuber gibi olmuşum diyorum. Bir şeyler alıyorum ya. Ha evet. Bunu da deneyip göstermem lazım. Aa, çok kaliteli bir şeye benzemiyormuş. İyi ki de çok fazla para vermedim. iki yüz on beş liraya mı ne aldım şunu? Göstereceğim. Ama sanki ha, kötü de değilmiş sanki ya. Ama şu siyahlıkları çıkmış. Şu üstüne. Heh, bu model bir body aldım arkadaşlar. Ama bunu bir denemem gerekiyor. Denemeden olmaz. Bakın large bile dar yani. Yani normal boyutta şöyle bir şey. Ama güzel gibi sanki, değil mi? Kötü değil ama sanki şu siyahı mı kötü bilemedim. Böyle siyahının şeyleri çıkmış. İpleri gibi. Bir deneyelim ama. Ama hoş duruyor, şık bir şey. Aynen. Bunu yine de böyle kaldırayım. Eğer olmazsa, beğenmezsem ya da iade. Şimdi şöyle büyük bir kutum var arkadaşlar Trendyol'dan. Aa, bu ne diye hatırladım. Ne almışım diyorum ben de. Arkadaşlar Tefal'in tavasını aldım. Çok indirimdeydi. Yani altı yüz liraydı galiba. beş yüz doksan dokuz mu neydi? yetmiş beş lirada indirim verdiler. beş yüz yirmi dörden beş yüz yirmi beşe geldi tavası. Ama bakacağım tabii ki. Ee, bir bazlama yapmak için benim tavalarım var aslında. Açılmamış tavalarım da var ama Tefal'in biliyorsunuz en iyisi. Fiyatını da bu derece uygun görünce Trendyol satıyor. Ee, çünkü bin liradan aşağı ya da yedi yüz sekiz yüzden aşağı değil, biliyorum fiyatlarını. Ee, geçen Migros'ta da baktım. Bakayım, eğer büyüklüğü idealse benim için okeydir. Bazlamam için. Bakalım. Ah, evet. Şöyle bir bakayım. Evet, şöyle arkası da yok, bir sıkıntısı çiziği falan da yok. Sadece çok tozlu. Güzele benziyor. Güzel. Bence bazlama için de çok güzel gibi geldi bana. Umarım güzel günlerde bazlamalar yapar yeriz. Merhabalar, başka bir günden. Aa, tam koyamadım sizi ya, bir dakika. Şöyle güzel bir yerleştireyim arkadaşlarım.
Yüzümün burası niye böyle pütür pütür çıkıyor ya? Hakikaten biraz kızarmış gibi. Öyle. Biz bugün ne çarşamba, kızımla bu yukarıdaki Maxi A V M'ye gittik. Orada böyle Elsi'nin karşısına böyle kum havuzu gibi bir şey yapmışlar. Oyun alanı. Dedim ki Eva'yı hemen sokayım. O şeyleri de atacağım size. Ee, o kadar <laughs> güzel ki ben de içine girdim. Siz de girebilirsiniz dediler. Ayakkabımızı falan çıkardık. Girdik neyse. Evoş böyle şey oldu. Ee, acaba girsem mi girmesem mi, ne yapsam? <laughs> Neyse, çektiklerimi atarım size de. Birkaç bir şey aldım. Onları da göstereyim. Bakın bu Nivell'in e, kendi sitesinde bile bir tık daha pahalı. E, B B krem aldım. B B krem almayı düşünüyordum. Hepsini bir araştırdım. Fiyat performans açısından en uygunu bu. yetmiş liraya aldım. E, kendi cildim için medium olanı aldım. Bir deneyeceğim. E, hem e, cilt kusur, kusursuzlaştırıcı diyor. Artık bilmiyorum. Bir deneyip görelim istiyorum. Hatta bir açalım. E, fiyatı ve şeyi milim olarak da çok daha uygun. Aynen. elli milimdi galiba. Evet. Yani çoğu B B kremi insanlar beğenmiyorlar. Bir açalım bakalım. Bu video biraz şey oldu. Ne aldım ne <laughs> verdim oldu. Olsun, bu sefer de öyle olsun. Mart ayı alışverişimiz olsun. Bu arada arkadaşlar bir, birkaç önceki videolarda bir ara söylemişimdir. Gerçi geçen sene falan söylemişimdir. Eşimin amcasının kızının oğlu, ya kuzeninin oğlu S M A hastası ve onun için para, valilik onaylı para gönderiyoruz hepimiz. Ya da yardımcı oluyoruz işte. Burada tekrar paylaşmayı düşünüyorum en sonda Ali Efe'ye. Umarım siz de yardım etmek istersiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. Ah, tabii ki fitre ve zekatlarınızı vermek isterseniz. O yüzden söylemek istedim. Umarım Rabbim en kısa zamanda çocuğumuzu iyileştirir. Paramız toplanır. Umarım koyu bir renk değildir. Medium biraz koyu geldi. Şöyle. Hmm. Evet. Bakın.
Hakikaten tenimle bütünleşti. Biraz şeyler, çizgiler yaptı gerçi ama ama kendi ten rengim güzel.
Bir de böyle çok ince bir kapatıcılığı var. Fena değil. Bunu bir gün cildimizde de deneyelim. Fena değil gibi.
B B krem zaten çok kapatmıyor. Ben e, Flormar'ın da almıştım galiba bir ara. E, bunu bu arada nereden aldım biliyor musun? Teddy'den aldım. Evet. Bir de Pierre Cardin'in e, böyle el kremleri gelmişti. Ne aldığımı da bilmiyorum gerçi ama T R var mı? Gliserin vitamin içeren nemlendirici krem. Bunu da açalım ağzını. Bu da yirmi lira civarı filandı. Biliyorsunuz el kremleri de fiyatları çok yükseldi. Hmm. Bu da çok güzel kokuyormuş. Evet. Bu da güzel. Güzel. Biraz yapış yapış mı? Yok. Yok ya, Pierre Cardin ürünleri gerçekten güzel oluyor. Sonra Watsons'a girdim. Ee, şu taraklar arkadaşlar e, şeye düşmüştü. Bunun markası ne? Vent saç fırçası. Mini Hair yazıyor. Ee, normalde benim buna benzer vardı. Çok memnun kalmadım galiba. Benim saçlarım çünkü şey boyalı olduğu için e, bir de son zamanlarda çok yıprandı. Bu seksen liraya mı doksan liraya mı ne düşmüştü? Bir de bunu denemek istiyorum dedim. Watsons'tan bunu aldım. Ama rengi falan çok hoş. Bir de şu Lovelli markasını biliyorsunuzdur. Watsons'a özel. Serum diyor. Bu ne serumu bilemedim. Fiyatı yüz dokuz lira gibi bir şeydi. Şöyle açıp bir bakalım. Galiba bu böyle, aa, burası niye böyle olmuş? Kurumuş. Aa, hiç hoş değil. Neyse bir bakalım. Çabuk kuruyan bir şey galiba. Şöyle. Şunu da şöyle şuraya sürelim. Şey böyle salatalıklı zaten. Üzerinde de belli. Evet, ışıltı veren bir nemlendirici tarzı bir şey. Serummuş. Bir de bunu deneyeceğim. Şöyle yaparız. Ee, önce bunu kullanıp üzerine de bu B B'yi kullanırız. Bakarız ikisinin performansına da diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi o kadar çok <laughs> hepimiz için lazım olacak <laughs> bir şey göstereceğim size. Bu sırt böyle fırçası ve masaj aleti. Ben geçen bunu göstermişimdir. Pembesini kendime aldım. Çok beğendim. Bununla sırtımı yapıyorum şu kısmıyla. Bunu da Teddy'den aldım. Şu kısmıyla da böyle ayaklarımın altını falan yapıyorum. Duşta temizliyorum. Çok memnun kaldım. Çünkü e, sırtımızı hakikaten temizlerken e, hiçbir ulaşamıyoruz. Çok sıkıntı oluyor. Ve e, bayağı da bu da altmış lira mı yetmiş lira civarı ama gerçekten beğendim. Bunu da tavsiye ediyorum. Eğer Teddy'yi bilenler varsa Aa, şey çok güzel serum. Şimdi bizim burada Cazador var. Cazador markası. Şöyle arkadaşlar polo ürünleri dört yüz elli liradan iki yüz yirmi liraya düşmüş. Şöyle eşime şöyle bir tane mavi aldım. Bu tarz, bu ton mavisi yoktu. Koyu laciverti vardı onun. Hangi marka almıştım bilmiyorum ama çok fiyatı da uygundu ve kalitesi de fena değil. Dedim belki bayramda falan giymek ister. Bakalım. Şimdi gelince onu da göstereceğim. Bir de kendime ne aldım? Eva öksürüyor. Bilerek mi yapıyor bilemedim. Kendime de Levi's'ın çok güzel, çok şey bir tişörtü. Ben geçen mavinin de tişörtünü aldım. Çok seviyorum arkadaşlar tişört. Ve hakikaten e, şu kalça hiza, hizanızı kapatıyor. Large beden aldım. Çok güzel. altı yüz lira civarındaydı galiba. Evet. Yani bence fiyat performans ürünü. Gerçekten kalitesi bayağı iyi, beğendim. Bir de Trendyol'dan bir elbise aldım. Onu da göstereyim size. Şöyle siyah düz bir elbise arkadaşlar. Düğmeli. Zaten Trendyol Milla'yı bilenler biliyor. Ee, şu da şey e, kemeri. Zaten giydiğimde gösteririm. Siyah diye çok fazla belli olmuyor. Önü düğmeli. kırk beden aldım. Tam oldu. Şu an yetmiş yetmiş bir kiloyum. kırk beden oluyor. Bir tane pantolon aldım ama beli yüksek gibiydi. Ama beli yüksek değilmiş. Yüksek olmadığı için onu iade edeceğim. Yani sadece elbise almış oldum. Ben de herhalde bunu bayramda giyerim. Kısmet olursa.
Güzel senin topu.
Eva. Anneciğim nasıl? Bak abi. Yürüyebilirsin. Hadi yürüyebilirsin.
Mete kumu fırlatmayalım olur mu? Arkadaşının gözüne gelebilir.
<laughs>
Senin topu. Bence sana başka bir top.
Bizimki kumu şey yapıyor.
Ne oynamak istiyorsun ben anlamadım. Arabayı mı çekelim ortaya? Tamam, şu şekilde yapalım.